Sevgi Çiçeği ve Üzgün Arı. Bir zamanlar renkli bir çiçek bahçesinde sevgi dolu bir çiçek yaşarmış. Adı Melisa'ymış ve herkes onu sevgi çiçeği olarak bilirmiş. Melisa bahçedeki diğer çiçeklerle dostça geçinir, onlara yardım eder ve sevgiyle büyürmüş. Bir gün Melisa'nın yanına hüzünlü bir arı gelmiş. Arı bahçedeki diğer çiçeklerden uzak durduğunu ve onlardan sevgi göremediğini söylemiş. Melisa arıyı üzgün görmekten dolayı üzülmüş ve ona yardım etmeye karar vermiş. Melisa diğer çiçeklere giderek onlara arıya sevgiyle yaklaşmalarını ve dostça davranmalarını önermiş. Diğer çiçekler arının iğnesinden çok korktuklarını söylemişler. İğnesini batırırsa canımız yanar diye korktuğumuz için o bize doğru yaklaşırken çiçeklerimizi kapatıyoruz demişler. Melisa bu sözler üzerine biraz düşünmüş. Arı ile konuşması gerektiğine karar vermiş. Arıya demiş ki, sevgili arı, diğer çiçekler seni tanımıyorlar ve iğneni ne amaçla taşıdığını bilmiyorlar. İğneni onlara batırıp canlarını yakmandan korkuyorlar. Bu nedenle seni gördüklerinde çiçeklerini kapatıp saklanıyorlarmış. Seni sevmedikleri için değil, kendilerini korumaya çalıştıkları için. Sence bu durumu nasıl çözebiliriz? Arı hemen atılmış. Çok kolay. Lütfen onlara iğnemin kendimi korumaya yaradığını, güzel çiçeklere asla batırmayacağımı söyle. Onlarla tanışmak istediğimi de söyler misin? Bu bahçede benimle kimse konuşmayınca çok sıkılıyorum. Benden korkmasınlar. Beni tanımak için bana bir şans versinler. Melisa bu sözleri olduğu gibi diğer çiçeklere aktarmış. Diğer çiçekler bu duruma çok şaşırmışlar. Bu kadar zaman acımasız bir böcek olarak düşündükleri arının onlarla arkadaş olamadığı için üzüldüğünü ve kendini yalnız hissettiğini hiç tahmin edemezlermiş. Melisa'nın önerisini kabul etmişler ve arıya sevgiyle yaklaşmaya başlamışlar. Onunla daha yakından tanışıp arkadaş olmuşlar. Arı da onların sevgisini hissetmiş ve mutlu olmuş. Bahçedeki çiçekler ve arı birlikte çalışarak bahçenin daha da güzelleşmesini sağlamışlar. Her bir çiçek kendi güzelliklerini diğerlerine gösterirken arı da onları tozlaştırarak çiçeklerin büyümesine ve çoğalmasına yardımcı olmuş. Arı çiçeklerin bu şekilde çoğalmasını sağlayarak bahçenin güzelliğine güzellik katmış.
Çiçekler arıyla arkadaş oldukları için bir kez daha sevinmişler. İyi ki ön yargılarımıza yenik düşmedik. Arıyı tanımak için kendimize bir şans verdik ve böyle iyi ve faydalı bir arkadaş edindik demişler. Melisa tüm bahçeye sevginin gücünü ve bir arada yaşamanın önemini öğretmiş. Bahçedeki çiçeklerin birbirlerine sevgiyle yaklaşması onları daha güçlü yapmış ve bahçenin enerjisi daha da yükselmiş. Çocuklar, bu masalı dinlerken sevginin ne kadar önemli olduğunu unutmayın. İyi davranışlar ve sevgiyle yaklaşmak çevrenizdeki insanlarla sağlıklı ve mutlu ilişkiler kurmanızı sağlar. Siz de Melisa gibi sevgi çiçeği olun. Ön yargılarınızı bir kenara bırakın. Dünyaya sevgi tohumları ekerek güzelliklerin çoğalmasına yardımcı olun.